Onun başkanlığının ilk dönemiydi. Aynı dönem Hakkı Yetense onursal başkandı. Akaretler'deki kulüp binasında otururlarken Süleyman Seba, Hakkı Yeten'e bugün Akatlar Spor Salonu'nun olduğu araziyi nasıl kulübe kazandırdığını anlatıyordu. Yanlarında bulunan foto muhabiri İlyas Namoğlu söz konusu yere gidip haber yapmayı teklif eder başkana. Bu tarz işleri çok sevmeyen Seba'yı zar zor ikna ederler ve Akatlar'a giderler. Seba orada projelerini anlatmaya devam eder. Tüm bunlardan oldukça etkilenen Hakkı Yeten, Seba'ya döner ve "Beşiktaş'a büyük hizmetlerin oldu, olmaya da devam edecek. Alnından öpülecek adamsın" der ve Süleyman Seba'yı alnından öper. Bu anı deklanşöre basarak ölümsüzleştirir İlyas Namoğlu. Bu fotoğraf Beşiktaş Jimnastik Kulübü tarihine ikonik bir fotoğraf olarak geçer. Beşiktaş sevgisi, sevgilerin en büyüğüdür der Süleyman Seba. Bu sevgiyle başucumuza astık bu fotoğrafı da. Vefatının yıl dönümünde bir kez daha rahmetle ve derin bir hürmetle Onursal Başkanımız Süleyman Seba'yı anıyoruz. O fotoğrafın altında.